Arkadaşlar bakın falakaya hazır. Ayaklar şöyle. Aç. Başlıyoruz.
Ke Kemal Sunal usulü.
Bir, iki, üç.
Ayağının tabanının altını öpeyim ha. Vurma ne olur.
Bir,
İki,
iki, üç,
üç, dört,
dört,
beş,
beş,
Oha, yavaş be.
altı, <laughs>
altı,
yedi,
yedi,
Yavaş be.
Ben alay etmem, size
sekiz,
sekiz,
vururum.
dokuz,
dokuz,
on,
on, on bir,
on bir,
İyi misin?
İyi.
O zaman biraz daha sert.
on iki,
Yok.
on üç,
on üç,
on üç mü?
evet, on dört,
<laughs> on dört,
Pes mi?
Yok.
on beş,
Pes mi?
Yok.
on altı,
on altı,
Biraz daha hızlanıyorum ha.
on yedi,
on yedi, on sekiz,
on sekiz,
Ben sana demedim mi? Emine'ye yan gözle bakma.
on dokuz,
Hı?
yirmi.
Ah Emine.
yirmi,
Tamam. Yeter.
Pes mi?
yirmide.
Pes.
Yahu küçük enişteyi parçalamışlar.
Evet arkadaşlar, yirmide pes etti.
Bana bak, doğru konuş. Ben kimseden dayak yemem.
Pes etti.
Belli yememişsin.
Ayaklara bak, kıpkırmızı oldu.
Ayaklarının haline bak. Bir daha Emine'ye yan gözle bakmaz.
Şimdi Furkan'a ceza geliyor.
Evet, şimdi Furkan'a cezalarımız geliyor. Kameraman arkadaşımız cezaları salla at.
Evet, bir dakika ama şimdi en az en az olan değil mi?
Evet.
En az olan cezayı çekmeyecek mi?
Seç bir tanesini.
Sen kaybettin bir kere.
Şimdi açıyorum. İnşallah eteği çıkar da görür. Ayağını keçiye yalat.
Ayağını keçiye yalat.
Göster abi.
Tamam.
Bakın.
Ayağını keçiye yalat.
Ee, şimdi oraya mı?
Evet, hadi gidelim.
E babam hazırlay mı?
Tamam, hadi gel gidelim.
Hazırlamaysa?
Gel.
Gel. Kameraman gel. Bunlar atıyor.
Ya da biz videoyu buradan durduralım, orada başlatalım. Biraz sakinleştirelim.
Yaklaş biraz daha. Yaklaş.
Arkadaşlar Furkan'ın ayağını tuzluyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın Furkan'ın ayağını